Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizler için toplam ve fark formülleriyle ilgili ve yarım açı formülleriyle ilgili çalışmalar yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Sorularımızı çözerken bazı dipnotlar vereceğim. İlk sorumuzdan başlayalım. Sinüs 40 bölü sinüs 20 ifadesinin sadeleşmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Önce şöyle bir hatırlatma yapalım sevgili gençler. Sinüs 2x eşittir 2 sinüs x çarpı kosinüs x. Buna biz yarım açı formülü diyoruz. Buna bağlı olarak sinüs 20'yi nasıl yazarız? 2 tane sinüs 20 çarpı kosinüs 20 bölü kosinüs 20 şeklinde yazabiliriz. Kosinüs 20'ler birbirini sadeleşir. Sonuç olarak 2 tane sinüs 20 derece olup doğru cevabımız Adana olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. İkinci sorumuzda yine sizler için bir dipnot düşmek istiyorum. Kosinüs 2x eşittir kosinüs kare x eksi sinüs kare x. Bu da sevgili gençler 2 tane kosinüs kare x eksi 1. Aynı zamanda yine bu eşittir 1 eksi 2 tane sinüs kare x'tir. Bunların eşitlikleri sevgili gençler toplam ve fark formüllerinden kolayca görülür. Şimdi bu hatırlatmadan sonra ifademizi yazalım. Dikkat edelim, bakın burada 1 eksi kosinüs 2 tane 1 eksi 2 tane kosinüs kare 75 var. Şuna benziyor. Yani burası nedir? Bakın buraya kadar gelsek 2x, yani şunun iki katı olacak. Başında eksi olacak. Bu da sevgili gençler kosinüs eksi kosinüs 150 derecedir. Kosinüs 150 sevgili gençler eksi kosinüs 30'a eşittir. Değer olarak işaret olarak zıttır. Bu da eksi karekök 3 bölü 2. Eksiler birbirini götürür sevgili gençler. Buradan sonuç olarak ne çıkar? Karekök 3 bölü 2 değeri bulunur. Doğru cevabımız Adana olur. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Dikkat edin bakın. Kosinüs kare 15 eksi sinüs kare 15. Yukarıda verdiğim bilgi ışığında bu da sevgili gençler nedir?
Kosinüs şöyle yazalım. 15 artı 15'e eşittir. Bu da sevgili gençler kosinüs 30 derece olur. Kosinüs 30'umuz da sevgili gençler şöyle yazalım. Kosinüs 30 derece karekök 3 bölü 2'ye eşit olup doğru cevabımız Denizli olur. Dördüncü ve sonuncu sorumuza bakalım sevgili gençler. Dikkat edelim. Sinüs pi bölü 12 çarpı kosinüs pi bölü 12. Bunu şöyle yazalım sevgili gençler. 2 ile çarpı 2'ye bölelim. 2 tane sinüs pi bölü 12 çarpı kosinüs pi bölü 12 bölü 2 diyelim. Pay kısmı sevgili gençler şurası, bakın şöyle. Şurası ne oldu? Sinüs şu açının iki katı oldu. Bakın bunun iki katı sinüs pi bölü 6'ya eşit olur. Sinüs pi bölü 6 demek sevgili gençler 30 demektir. Sinüs 30 da burası eşit. Sinüs 30'un değeri de 1 bölü 2'dir. Dolayısıyla 1 bölü 2 bölü 2'den 1 bölü 4 olur. Doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.